Evet, selamlar değerli arkadaşlar. Ben Deniz Servan Hoca. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ne yapıyoruz bu videoda? Arkadaşlar on dakikada ya da on iki dakikada güzel bir anayasa tekrarı yapacağız. Çıkmış sınav soruları, çıkabilecek olan sınav sorularına dokunacağız. Umarım on dakikada bir şeylere ilaç olacağız değerli arkadaşlar. Hemen başlıyorum. İlk sorumuz şu. Hakim ve savcılar idari yönden nereye bağlıdır diye sürekli sorular gelir. Hakim ve savcılarımız idari yönden değerli arkadaşlar Adalet Bakanlığı'na bağlıdırlar. Hangi yönden değerli arkadaşlar? İdari. Bu arada değerli arkadaşlarım, hakim ve savcıların atamasını kim yapar diye soru çıksaydı o zaman da Hakim ve Savcılar Kurulu H S K dememiz gerekiyordu. Evet, iki bin on yedide biliyorsunuz bir referandum yapıldı değerli arkadaşlar. Bu arada Türkiye'deki ilk referandum bin dokuz yüz altmış bir referandumudur. Sonuncusu da iki bin on yedi. Ve iki bin on yedi referandumuyla neler kaldırıldı? Değerli arkadaşlar, askeri Yargıtay denilen bir yüksek mahkeme vardı ve mülga oldu, yani kaldırıldı. Askeri Yüksek İdare Mahkemesi. Tekrar ediyorum. Askeri Yüksek İdare Mahkemesi iki bin on yedide kaldırıldı. Hakeza arkadaşlar askeri mahkemeler de kaldırıldı. Bir tanesi hariç değerli hocam. O da nedir? Disiplin Mahkemesi. Disiplin mahkemeleri hariç askeri mahkemeler kaldırılmışlar arkadaşlar. Ve savaş durumu hariç siviller askeri mahkemede yargılanamaz. Evet, diğer sorumuz T B M M Genel Kurulu toplam kaç milletvekilinden oluşur? Tabii ki altı yüz milletvekili. Bu arada milletvekili olma yaşımız kaç? on sekiz yaşını dolduran bir birey şartları diğer şartları uyuyorsa milletvekili olabilir. Oy kullanma yaşı on sekiz, milletvekili, belediye başkanı, muhtar, ihtiyar heyeti, belediye meclisine girme yaşı arkadaşlar on sekiz ama cumhurbaşkanı olma yaşını sorarsa tabii ki kırk dememiz gerekiyor. Cumhurbaşkanı hangi kanunları hazırlar? Şimdi değerli arkadaşlar, normalde Türkiye'de kanunları milletvekilleri hazırlar ve buna kanun teklifi denir. Kanun teklifi. Ama değerli arkadaşlar iki tane kanunu Cumhurbaşkanı hazırlıyor veya hazırlattırıyor. Strateji ve Bütçe Komisyonu'nu hazırlatıyor ya da başkanlığını hazırlatıyor. Nedir bunlar? Bütçe kanunu ile kesin hesap kanunu. Bak aklında şöyle kalsın. Bütçe, hesap. Bunları kim hazırlıyor? Cumhurbaşkanı. Ne zamandan beri? iki bin on yedi referandumundan itibaren. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Anayasa Mahkemesi'ne toplam kaç üye seçilir? Değerli arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi on beş üyeden oluşuyor. on beş üye. on iki tanesini Cumhurbaşkanı seçiyor. üç tanesini ise Türkiye Büyük Millet Meclisi üç turlu gizli oylamayla seçer. Özel hukuk dalları hangileridir diye sorduk. Medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku ve devletler arası özel hukuk, özel hukuk dallarıdır değerli arkadaşlar. Bazı kaynaklarınızda şuradaki özel kelimesi yerine hususi kelimesini de elbette ki yazabilirler. Bu arada özel hukukta şu dört tane alt daldan kapsamı en geniş olanı hangisidir?
Arkadaşlar kapsamı en geniş olan özel hukuk dalı medeni hukuktur ve medeni hukuk dört tane alt bölümden oluşur. Kişi hukuku, aile hukuku, eşya hukuku ve miras. Kişi, aile, eşya ve miras neyin alt dallarıdır? Medeni. Ve Türkiye değerli arkadaşlarım iki bin ikide yerli ve milli medeni kanuna geçti. Türkiye iki bin on ikide yerli borçlar ve ticaret hukukuna geçiş yapmıştır. Türkiye'de medeni hukuka göre olağan evlenme yaşı kaçtır? Olağan evlenme yaşımız on yedi yaşını doldurmaktır arkadaşlar. Kız ve erkeklerde, sağır veya dilsizlerde bu rakam değişmiyor değerli arkadaşlar. Olağanüstü evlenme yaşı kaçtır? on altıyı doldurmak. Olağan, olağanüstü. Dikkat, kız ve erkeklerde değişmiyor. Kazayı rüşt neydi arkadaşlar? Mahkeme kararıyla erkenden reşit olmaktı. Kaç yaşını dolduran bir birey mahkeme kararıyla reşit olabilir? on beş yaşını dolduran bir birey sulh hukuk mahkemesi kararıyla erkenden reşit olabiliyor. on beş yaşını doldurmak ama evlenemez. Evlilik yaşı en az kaçtır? on altı. Siyasi partilerin kapatma davasını kim açar diye sorduk. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açar arkadaşlar. Ya resen kendiliğinden ya da başka bir partinin talebi üzerine de açabilir. Kapatma davasına hangi mahkeme bakar diye sorduk. Siyasi partinin kapatma davasına Anayasa Mahkemesi bakar. Kapatmak için arkadaşlar mahkemede toplantıya katılanların üçte ikisinin eveti gerekiyor. Toplantıya katılanların üçte ikisi. Kapatmak yerine değerli arkadaşlarım hazine yardımı cezası da verebilir. Yani yardımı kesebilir diyebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay ve Uyuşmazlık Mahkemesi Türkiye'deki dört tane yüksek mahkemedir. Hocam bak, Türkiye'de dört tane yüksek mahkeme var. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay ve Uyuşmazlık. Bu arada Sayıştay ve H S K, Hakim ve Savcılar Kurulu yüksek mahkeme değildir değerli arkadaşlarım. Tamam. Şimdi burada şöyle bir şey yaptık. Üyeler kaç yıllığına üyedir, kaç defa seçilirler ve bu kurumların üyelerini kimler seçer, bunu bir kere de tabloda pratik bir şekilde gösterdik. Anayasa Mahkemesi arkadaşlar üyeleri on iki yıllığına seçilir. Yargıtay üyeleri on iki yıllığına seçilir. Danıştay üyeleri on iki yılına seçilir ve on iki yıllığına seçilen bu üyeler sadece bir defa üye olabilirler arkadaşlar. Uyuşmazlık Mahkemesi üyeleri dört yıllığına seçilir. Süre kısa olduğu için tekrardan seçilebiliyorlar. Anayasa Mahkemesi üyelerinin görev süresi on iki yıl, bir defa seçiliyorlar. Üye sayısı on beş kişi, on beşin üçünü meclis seçiyor, on iki tanesini Cumhurbaşkanı. Yargıtay'ın görev süresi on iki yıl, üyelerinin görev süresi on iki yıl. Üyeler bir defa seçilebilir ve Yargıtay üyelerini Hakim ve Savcılar Kurulu H S K seçer. Eğer şöyle olsaydı hocam, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini kim seçer deseydi o zaman da Cumhurbaşkanı olurdu. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini Cumhurbaşkanı seçer dört yılın arkadaşlar.
Danıştay değerli arkadaşlarım, Danıştay üyeleri on iki yıllığına üye oluyorlar. Bir defa üye olabiliyorlar ve Danıştay'ın üyelerin dörtte birini Cumhurbaşkanı, dörtte üçünü de H S K seçiyor. Uyuşmazlık Mahkemesi üyeleri dört yıllığına görev yapıyor. Tekrardan seçilebiliyorlar ve uyuşmazlık ne iş yapar arkadaşlar? Adli ve idari yargı arasındaki uyuşmazlığı seçer. Adli ve idari yargı arasındaki uyuşmazlık. Ve bir başkanı var, altı asil, altı yedek üyesi var. altı asil, altı yedek de şöyle üç asil, üç yedek Yargıtay'dan, üç asil, üç yedek Danıştay'dan geliyor. Sayıştay mali işlerden sorumlu, mali yargıdır, hesap yargısıdır ve arkadaşlar bir mahkeme değil ama yüksek mahkeme değildir. H S K mahkeme de değil, yüksek mahkeme de değil. H S K yargının en yüksek idari kurumudur. İdari. En yüksek mahkeme şudur. En yüksek yargının idari kurumu ise H S K'dir ve bu ikisi yüksek mahkeme değildir. Anayasa Mahkemesi toplam kaç üyedir diye sorduk. on beş, tekrar yapalım istedik. Hakim ve Savcılar Kurulu toplam kaç üyedir? on üç. Şimdi teknik bir şey söyleyeceğim, iyi dinleyiniz. Anayasa Mahkemesi on beş üye, bir genel kurul, iki bölümden oluşur. Bir genel kurul, iki bölüm ve on beş üye. Hakim ve Savcılar Kurulu on üç üye ve arkadaşlar iki daireden oluşuyor. Danıştay'ın üyelerini kim seçer? Dörtte birini Cumhurbaşkanı, dörtte üçünü ise Hakim ve Savcılar Kurulu seçiyor. Evet, milletvekillerinin verdiği yazılı soru önergesine bakan ve Cumhurbaşkanı yardımcısı kaç gün içinde cevap vermelidir arkadaşlar? Cevap verir. on beş gün içinde cevap veriyor. Kim soruyor? Milletvekili. Kimler cevap veriyor? Bakan ve Cumhurbaşkanı yardımcısı. Yazılı soru önergesi Cumhurbaşkanı'na sorulamaz değerli arkadaşlar. Bu arada gayiplik halk arasındaki adıyla tabii ki kaybolmak. İki durumda kaybolabilir insanlar. Uzun süre haber alamama ya da ölüm ihtimali. Sayın hocam ölümüne kesin gözüyle bakmak deseydik o zaman da ölüm karinesi olurdu. Burada ihtimal diyoruz. Uzun süre haber alamama durumu hafif bir durum olduğu için gayiplik için beş yıl, mirası için on beş yıl bekleniyor toplamda. Ölüm ihtimali durumda gayiplik için bir yıl ve mirası için de değerli arkadaşlar on beş yıl bekleniyor ve şunu da hatırlayalım. Gayipliğe karar veren sulh hukuk mahkemesidir ve gayip olan mirası teminat karşılığı geridekilere bırakılıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğüne kaç gün içinde iptal davası açılır? Önce şunu söyleyelim. Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açılıyor. Esastan veya şekilden iptal davası açılabiliyor ve dava açma süresi de elbette ki altmış gündür. Cumhurbaşkanı kimleri ve neleri temsil eder? Yürütmeyi. Bu arada Türkiye'de yürütme tek başlıdır değerli hocam. Tek. Monolist, monolist, tek başlı. Cumhurbaşkanı yürütmeyi, devleti, devlet başkanlığını, Türkiye Cumhuriyeti'ni, milletin birliğini ve arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi adına da başkomutanlığı temsil ediyor. Cumhurbaşkanlığı kim vekalet eder? Cumhurbaşkanı yardımcısı ve vekalet ettiği dönemde ona ait bütün yetkileri kullanır değerli arkadaşlarım.
Eğer makam boşalmışsa en yaşlı Cumhurbaşkanı yardımcısı, eğer yurt dışına gitmişse Cumhurbaşkanı, o zaman da görevlendirilen Cumhurbaşkanı yardımcısı vekalet ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dokunulmazlığın kaldırılabilmesi için milletvekillerinden toplantıya katılanların salt çoğunluğunun evet oyu elbette ki gerekiyor. Ve dokunulmazlık kaldırılan bir vekilin vekilliği sona ermez. Sadece koruyucu zırhı kalkmış oluyor değerli arkadaşlar. Yargılamanın önü açılıyor. Dokunulmazlık kaldırılan vekil veya bir vekil arkadaşı yedi gün içinde konuyu Anayasa Mahkemesi'ne taşıyabilir ve mahkemede on beş gün içinde kararını Anayasa Mahkemesi on beş günde kararını açıklar. Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalımızı dostlarınıza tavsiye ediniz ve birlikte güçlenelim değerli arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.